Birini aklından geçirirsin ve tam o anda telefon çalar. "Yok artık, beni hissetti mi?" dersin. Aslında bu olayın adı seçici algıdır. Beyin her gün binlerce düşünce üretir. Ama çoğu önemsizdir. Sadece anlamlı olanları hatırlarız. Birini düşündüğünde mesaj gelirse bu olayı özel olarak kodlarsın. Ama düşündüğünde mesaj gelmediği sayısız anı hatırlamazsın. Bunun yanında duygusal bağ da önemli. Yakın olduğun biriyle iletişim döngün senkronize hale gelir. Yani istatistiksel olarak o kişinin sana mesaj atma olasılığı zaten yüksektir. Bu olay telepati gibi görünse de aslında beynin olasılıkları anlamlı hale getirme çabasıdır. Ama itiraf edelim, bazen bu tesadüfler biraz büyülü hissettirmiyor mu? Videoyu beğendiysen kanala abone olup like atmayı ve konu hakkındaki yorumlarını paylaşmayı unutma.